Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı pazarlar, hafta sonları dilerim. Sabahtan beri kümesi temizliyorduk. Size de bir video çekeyim dedim. Bugün video atmamış olmayayım dedim. Normalde eve çıkacaktım. Bayağı yorulduk. Her tarafı şöyle gördüğünüz gibi temizledik. Tertemiz ettik. Yeni hayvanlar gelecek diye toparlamamız lazımdı. İyice biz temizledik, ilaçladık. O yüzden hayvanları da hiçbirini dışarı salmadım. Hepsi kümeslerde şöyle gördüğünüz gibi. Bu bıldırcınlar yine yumurtlamış. Onların yumurtasını toplayalım. Hemen dışarı çıkacağım diye şunlara bakın arkadaşlar. Dışarısı ilaçlı olduğu için şu an salamıyorum. Bunlar da bayağı canlandılar. Bunlarda çiçek rahatsızlığı vardı. Bayağı canlandılar. Geçen videoda da şey yapmıştım. O hani içel bıldırcına e, hediye edecektim yirmi beş yumurta. Ama abi herhalde videoyu izlemedi. Bana bir şey yazmadığı için arkadaşlar maalesef hediye edemedim. Yani hediye edemedim derken e, bana yazmadı. Ben dedim ki o videoyu izleyip bana yazana e, videodaki isim bana yazarsa hediye edeceğim dedim. Yazmadı kendisi. Muhtemelen görmedi bile. Bu videoda görürse muhtemelen pişman olacak. Tavuğumuz yine gelmedi arkadaşlar. O tavuktan artık ümidi kestik ya da bir yere gurk oldu. Ee, şöyle normalde süs tavuğu harici hayvan almıyordum. Bugün şöyle bir şey yaptık. Bir tane İngiliz tavuk aldık. Gurk. Onun videosunu da videonun sonuna bırakacağım şimdi. O burada değil, serin olsun diye e, bizim kapalı bir alan vardı. Oraya koyduk onu. Hani gurk yanmasın hayvan diye. Onu oraya bırakmıştık. Onu da size çekeceğim şimdi birazdan. Şunların yumurtasını toplayayım arkadaşlar. Hep böyle gömüyorlar. Şöyle gördüm. Hep şöyle toprağa gömüyorlar yumurtaları. İki gün toplamasanız üçüncü gün yumurtaları bulamıyorsunuz. Ve çok korkuyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine bugün bayağı bir yumurtlamışlar. Dün de toplamıştım. Sabah da bir arkadaşa hediye ettim. Yine bunun da bir çekilişini yaparız biraz. Bir zaman geçince. Bizim habeşlerimiz gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar. Yine bunlar da şurada bakın kutusu var. Ta ilk geldiğinde üç aydır o kutu öyle duruyor. üç aydır o kutunun içine girip çıkıyorlar. Dünkülerle beraber bıldırcın yumurtalarımız burada birikiyor arkadaşlar. Size şöyle bir şey göstereceğim. Şimdi bıldırcınlarımız satışta zaten şunlar. Bakın burayı size daha önce hiç göstermemiştim. Şu arkası civcivler için ışıklı, sistemli bir yer. Şuraya yumurtalarımı falan koyduğum beyaz kapılı olan yer. Yumurtalarımı falan koyduğum bir yer. Yani oraya yumurta vesaire, kutu, paket, hayvanlar için yem. Onlara koyuyorum arkadaşlar. Burada cücekoşinleri kattım. Şöyle uzaktalar biraz.
Tavuğumuz herhalde yumurtlayacak, o da çökmüş oraya, yemlerini sularını verdim. Bakın arkadaşlar, bıldırcınlarımıza şimdi hepsi üstümüze üstümüze geldi. Şunlara bakın arkadaşlar. İspençlerimizi de buradan çıkardım. Geri kapattım, buraya girmeye çalışıyorlardı. Ben de tekrardan buraya bıraktım. Bıldırcınlarla büyüyorlar. Zaten ispençler büyük de bıldırcınlar ispençlerle büyüyor diyeyim. Şöyle arkadaşlar burayı kilitliyoruz her gün. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü hani sonuçta süs tavuğu besliyorsunuz. Süs tavuğu da öyle ucuz bir hayvan değil yani. Emek var, emek veriliyor. Birisi gelip bu emeği mahvederse o zaman canınız sıkılır. O yüzden her zaman kilitliyorum. Şu an kilitlemeyeceğim akşam çünkü yemleme yapacağım yine. Bunlar bir seferlik bir yemle <laughs> doyacak bir şey değiller. Her zaman yemliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz ettik bahçeyi. Şimdi ben size gurk tavuğumuzun videosunu da çekeyim. Gurk tavuğumuzu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bu oda şöyle saman dolu. Hani nasıl diyeyim size. Burası bayağı bir serin oluyor yani. Şu an burada yatsanız Antalya'da, Antalya bayağı bir sıcak. Şu an burada yatsanız bayağı bir serin. Şöyle göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi üstünü tamamen açacağım. Bu da bir kuş kafesiydi, kırılmış. Şöyle babam da bunu böyle yapmış. Şunu şöyle yapsam bir şey olmaz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu e, yengem gelin orada gurk olmuş. Kendi yumurtası ve samanların üstüne kocaman, yani yüksek bir yere gurk olmuş. Bugün ben gitmiştim, bir bak dediler. Bir baktım bu gurk olmuş. Bir yanında bir yirmi kadar daha yumurta vardı ileride bir yerde. Orada muhtemelen diğeri gurk olacaktı. Ben bunu aldım geldim, yani bana verdiler, biz bakamayız dediler. Ben de bunu aldım geldim. Kendi İngiliz yumurtası var altında, hep horozu da İngilizmiş. Ee, o yüzden hani bunlar da çok gurk oluyor diye ben de bir seferlik böyle bir çıkartmayı deneyeceğim. Eğer çıkarsa büyüteceğim. Çıkmazsa da yani tavuğu muhtemelen yengeme geri veririm. Yani süs tavuğu olmadığı için böyle pek bir besleme gibi bir durumum olmuyor ama hani takım olarak şimdi kendisi çoğal, çıkıp çoğalırsa o zaman muhtemelen bakacağız arkadaşlar. Bunun da yemi suyu var. Size bunu da göstermiş oldum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Akşam saat onda çekilişimiz var. bir artı bir ispenç hediye edeceğim. Değeri şu an benim gözümde yüz elli liralık. Yani yüz elli liralık bir çekiliş olacak. Artı bir de yol var tabii ki. Yolu da ben ödeyeceğim. Böyle bir durum var. Ee, çekilişe katılmak isteyenler zaten sadece kanala abone olup Instagram'dan bize hani e, abone oldum diye S S atmak, sadece bu. Yani katılmayanlar katılabilir arkadaşlar saat ona kadar. İyi günler dilerim. Mutlu hafta sonları dilerim. Görüşmek üzere.